Merhaba kardeşlerim. Ben We Are the Saints'ten Mike. Ben buraya Rabbim bana verdiği bir mesajla geliyorum. Yani Rabbim bana gösterdiği veya kalbime yerleştirdiği bu özel kelime hakkında birkaç teyit verildi. Bu genellikle bu kadar hızlı gerçekleşmez ama çok kısa bir süre içinde iki kez bana bir şeylerin olduğunu ya da bir şeylerin geleceğini anlama fırsatı verdi. Yani neyin geleceği konusunda bir bilgim yok ama bana verdiği referanslar Yeremya 40 bölüm 1'den 4'e kadar olan ayetlerdi. Şimdi bunu okuyacağım. Böylece siz de kendiniz duyabilirsiniz. Yeremya 40 bölümden okuyorum ve ESV çevirisini kullanıyorum. Rab'den Yeremya'ya gelen söz, Nebuzaradan muhafızların başı, onu Ramah'tan serbest bıraktıktan sonra geldi. Yeremya, Kudüs ve Yahuda'dan Babil'e sürgün edilen bütün tutsaklarla birlikte zincire vurulmuş olarak oraya götürülmüştü. Muhafızların komutanı Yeremya'yı yanına alıp, Tanrın Rab bu yere bu felaketi bildirdi dedi. Rab bunu gerçekleştirdi ve söylediği gibi yaptı. Çünkü sen Rab'be karşı günah işledin ve onun sesine itaat etmedin. Bu şey başınıza geldi. Bu yüzden ve bu bana çok kısa bir zaman diliminde birden fazla kez geldi. Ve Rabbin bana vurguladığı şey bir şeyin geleceğiydi. Yani esasen Tanrı'nın benden paylaşmamı istediği şey şu. Herkesin özellikle ABD için ama aynı zamanda dünyadaki diğer ülkeler için de merhamet dilemesi, dua etmesi gerekiyor. Ama özellikle ABD için ve Rabbin gelecek olana karşı merhamet göstermesi için dua edin. Bir sonraki doğum sancısı geliyor. İyi ki işte korona, Covid-19, ne derseniz deyin oydu. Ve bir sonrakisi biraz daha şiddetli olacak ve daha sık yaşanacaklar. Ve bu uyarının bir parçası. Ondan çok daha fazla onay istedim. Ve özellikle ne hakkında konuşmamı istediğini açıkça sordum. O da bana çok çok net bir şekilde sadece videoyu başlat, sonra ne söylemen gerekiyorsa ben senin aracılığınla konuşacağım dedi.
Yani Rab bunu bana hissettirirken biliyorsunuz burada kutsal kitaba bakıyorum. Bana hatırlatılan bir kutsal kitap bölümü var. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Eğer halkım kendini alçaltırsa ve burada biraz kendi kelimelerimle söylüyorum. Eğer insanlar kendini alçaltırsa onlar benim halkım olacak ve ben onların tanrısı olacağım ve onların topraklarını iyileştireceğim. Ama eğer kendilerini gerçekten alçaltmazlarsa ve kötü niyetli davranışlarından kesinlikle vazgeçmezlerse, işledikleri günahlarından, ahlaksızlıklarından, bencil arzularından, cinsel istismarlarından, adaleti saptırmaktan, dul ve yetimi ezmekten, ihtiyaç sahiplerine el uzatmaktan tamamen kaçınmaktan, açgözlü ve kötü olmaktan vazgeçmezlerse ve babanın sevgisi onlara hiç yakın değilse, o artık daha fazla tutamaz. Bu duruma daha fazla dayanamaz. Tahammül edemez. Ve aslında bunu bir araya getirmekte gerçekten çok zorlanıyorum. Ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu. Ama bu sadece Rabbin bana söylediği bir şeydi. Bunu paylaş. Sadık kalanlarınız, tanıklık edenleriniz, borazanı çalanlarınız, sizler halkın tövbe edip geri dönmesi için çağrıda bulunuyorsunuz. Tıpkı Nineve'deki Yoel gibi Rabbin çağrısı da tam olarak bu. Ve eğer insanlar ve liderlik düzeyi, dünyanın farklı yerlerindeki hükümetler, özellikle ABD ve Kanada, eğer onlar tövbe edip alçak gönüllü olurlarsa o zaman vazgeçeceğim. Ama eğer yapmazlarsa kesinlikle bir felaket geliyor. Bu hiç iyi olmayacak, çok kötü olacak. Ne kadar yakında olacağını bilmiyorum ama çok çok yakında olacak. Ve bunu yapanlarınız, peygamberlik edenleriniz, tanıklık edenleriniz, borazanı çalanlarınız, siz kurtarılacaksınız. Bunca zamandır yaptıklarınız için haklı olduğunuz ortaya çıkacak. Rab bana gösterdi ki o sizi koruyacak ve size yakın duracak. İsa Mesih ile ilişkinize tutunanlarınız biraz daha dayanıp tutunun. Ona yaklaşın. Onun dediği gibi onun göğsüne yaslanın. Ve sadece bilin ki siz onunsunuz ve bu zaten önceden planlandı. Korumadasınız ve Rab sizi kurtaracak. Ve Rab bana konuşurken gelecek olandan korkmayın. Bu olmak zorunda. Peygamberlik sözleri yerine gelmeli.
Ve sana alay edenler, seni küçümseyenler, ister bu dünyanın insanları olsun, ister kendilerine Hristiyan diyenler ya da ılık olanlar, kim olursa olsun, onlara senin söylediklerinde haklı olduğun gösterilecek ve halka, dünyaya anlatmaya çalıştıklarında bir gerekçen olduğu ortaya çıkacak. Rabbin yakında geri döneceğini ve insanların tövbe etmesi gerektiğini anlatmaya çalışıyordun. Yani bu çölde yükselen bir haykırış. Yolunuzu düzeltmeniz, dosdoğru yapmanız gerektiğini söylüyor. Rabbiniz geliyor. Ve hangi felaket gelirse gelsin, hazırlıklı olun. Hazırlıklı olun. Dua etmeye başlayın. Kendinizi hızla Rab'be uyumlu hale getirin. Başka bir şey. Yani ben bu konuda söyleyecek başka bir şeyim yok. Tanrı korusun ve başka bir videoda görüşürüz. Shalom.